Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Kolektif açılımımızla yine bugün birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım bugün aklınızdaki kişiler sizin hakkınızda neler düşünüyor, neler yapmak istiyor, eylemleri ne olur, İleride ilişkinizle ilgili neler yaşayabilirsiniz? Bunlara şöyle bir göz gezdirelim. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadıklarınızı evrene geri gönderebilirsiniz. Başlıyorum Katina'yla. Katina ile kartlarınızı şöyle bir almak istiyorum. Ve klasik tarotumuz. Bakalım. Klasik tarotumuzdan bize ne gelecek? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Seçelim kartlarımızı. Hakkınızda hayırlısı. Kartlarınızı anlatacağım. Merak etmeyin. Melek kartlarımızdan da alalım. Evren ve sistem, melekleriniz sizin ilişkinizle alakalı neler düşünüyor, neler yapmak istiyor ve size nasıl yardım ediyor melekleriniz? Buna da bir bakalım. Ve geldik psikoloji kartına. Önce psikoloji kartlarıyla başlarız. Sonra Katina ve klasik tarot devam ederiz arkadaşlar. Vakit kalırsa da size şu yazılı kartlarımdan da seçip okuyacağım. Önce bir psikolojik durumuna bakmak istiyorum. Bazı konularda bilinçli hareket etmediğini, bakın bazı konularda bilinçli hareket etmiyor. Fakat sizinle ilgili bir eyleme, bir adımı olacak bu kişinin. Çünkü aranızdaki ruhsal bağlantı devam ediyor ve bu kişiyle aranızda ikinizin de birbiriyle çok mutlu olduğunu düşünüyorum. Kadersel bir bağ olabilir aranızda ve meleklerin desteği var. Bu ilişkide tutkusu aşırı derecede var size karşı. Bu kişi bazı konularda üzgün ve bunları size yansıtmıyor. Kendini de yalnız hissediyor arkadaşlar. Geçmişi bırakamadığı için bazı psikolojik sorunlar yaşıyor. Bakın, tükenmişlik sendromu ve geçmiş yaşamlar kartımız ve katılım. Geçmişi bırakmadan yeniye yer açamazsınız. Geçmişi bırakmadan ilişkinizde bir yenilik ya da bir birliktelik olamaz. O yüzden bırakmanız gereken yerleri bırakmalısınız ki bu ilişkide mutluluğu yaşayabilin, huzuru yaşayabilin arkadaşlar. Sıra geldi Katina'ya. Şimdi bu kişi bazı bağımlılıklarından kurtulması gerekiyor ki sizi olan aşkını, sevgisini veya evlilik kararını alsın, sizinle mutlu olsun. Abanozun ruhuyla geldi. Dönüşmesi gerekiyor, değişmesi gerekiyor, bitirmesi gerekenleri bitirmesi gerekiyor. Size bazı yalanları olabilir. Hatta ilişkide kaçak dövüşüyor olabilir. Bir gidiyordur, bir geliyordur, sessizliğe bürünüyordur. Bir yandan da gözlemleyip takip edip sizi de hayatında istiyor olabilir. Siz bu yüzden bu kişiyi arkanıza dönüp bırakmak istemiş olabilirsiniz. Bu kararı almış olabilirsiniz. Fakat bu kişi aile sorunları yaşıyor. Ya evli ya da aile sorunları yaşıyor. Buna rağmen de geliyor. Sizsiz de yapamıyor gördüğüm kadarıyla ve öbür tarafta dengeleri de bozmuş, sağlayamıyor. Arkadaşlar siz bu kişi için çok değerlisiniz. Bakın imparatoriçe ya da imparator, siz gerçekten bu kişi için çok değerlisiniz. En değer verdiği kişisiniz. Sizinle ilgili en doğru kararı alıp ve sizi seçecektir. Sizinle ilgili bir karar alacaktır. Fakat üzgün, üzgün çünkü bu kişi gerçekten özgüven eksikliği yaşadığını düşünüyorum. Ve bırakmak istediği, bırakamadığı konuları bırakması gerekiyor. Bunları bırakması gerekiyor arkadaşlar. Hemen şu kartlarımızı alalım. Diyelim ki aklınızdaki kişiyle alakalı bize ne vereceksin? Ne söyleyeceksin? 3 tane buradan alalım. 3 tane de şundan alalım. Okuyalım size arkadaşlar. Bakalım ne gelecek? Hakkınızda en güzeli neyse olsun inşallah. Duaların kabul olacak. Ve değişim geliyor hayatınızda. Bir döngü artık sona eriyor. Ufukta yeni bir aşk, mutlu bir evlilik kararı olacak. Ufukta yeni bir aşk var. Dürüstlük ve doğruyu konuşmak, tutku, sönmeyen arzu, istek. Aranızdaki aşk gerçekten bir aşk ve bu kişi sizinle mutlu olabilmek için ve sizinle evlenebilmek için ya da sizinle bir yuva kurabilmek için ya da sizinle aynı evde yaşayabilmek için evet gereken kararı alacak ve bu ayrılığı yaşayacak. Bitirmesi gerekenleri de bitirecek arkadaşlar. Şimdi dileğinizi tutun. Dilek, en sevdiğim kısım da burası arkadaşlar videoda. Dilek tut yapmak. Herkes dileğini tutsun. Dileğinizi tutarken videoyu durdurabilirsiniz. Dileğinizi tutup tekrar devam edebilirsiniz izlemeye. Ben kartlarınızı seçiyorum. İlk önce 3 tane bir almak istiyorum. Almışım.
Her şeyden önce kalbinin sesini dinlemelisin, iç sesine göre hareket etmelisin, akışta kalmayı bilmelisin ve bazı duygularından özgürleşmelisin. Bu dileğin gerçekleşebilmesi için önce kendi içinden, senden başlaması gereken bir değişim var. Bunu başlatmalısın. Ne yazıyor arkadaşlar? Ya. Değişim kucakla. Bakar mısınız? Yani o kadar doğru anlatmışım ki size bu kartları. Değişim de gelecek bu arada. Sonra ne olacak? Sonra ışığınızı yayacaksınız, bir nefes alacaksınız ve rahatlayacaksınız ve yepyeni bir dünya sizin için kurulacak. Bu yeni dünyada neler var bakalım. Size bir adım atılacak. Yolunuz açılacak, engelleriniz kalkacak. Yurt dışı, yurt içi tamamlanmalar, barışmalar, birleşmeler ve güvendesiniz. Ve çok sabır ettiniz, çok zamana bıraktınız. Biz meleklerin yardımıyla bunu hallediyoruz ve yardım ediyoruz dedi melekler. Bakın, biz melekler sana yardım ediyoruz. Görüyorsunuz. O zaman bundan daha ötesi can sağlığı diyorum. Sağlıkla, huzurlu, mutlulukla sizleri seviyorum. Bu akşam Instagram'da canlı yayın açabilirim. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın.